Bak bende suç yok ki abi, bacağın gözüküyor, S S aldım hır. Yani sorun bende değil yani, anladın mı? Sizde de alakalı bir sıkıntı var ya. Benim benim izleyicim de bir tık zilli. Yani o öyle de bir sıkıntı var yani.
Turnuvalara katılmama sebebim de. Ama e, biraz zaman geçtikten sonra dedim ki herhalde insanlar artık biraz daha sakinleşmiştir ya. Hani e, çok şey yapmazlar böyle, tamam mı? Abi yok. Yine Fury. Olay yine Fury. E, Memo bir yerde bayılıyor. Bayılabilirsin çünkü son alanda elli kişi var, adam dans ediyor. Bu dediğim adamın da dört beş milyon takipçisi var abi. Ne kadar korkuyorsunuz hani bizden? Bizi vurmak bu kadar mı gururlandırıyor sizi ya?
Oğlum yani dünyanın en çok uğraşılan takımı Fury olabilir ha. Bak harbi diyorum, P U B G takımlar, Araplar, Maraplar hepsini kat içine. En çok uğraşılan takım harbi Fury ya. Böyle bir şey yok anasını satayım.
Bunu yapmalar. Buna ses yok. Bizde olsa tak hemen mesaj atıyor ha. Abi böyle bir şey yapmışsınız. Abi slotunuzda değilsiniz. Abi yerinize geçer misiniz? Her şeyde bir uyarı. Ama bu arkadaşlarımız e, Arap oldukları için e, lobide e, özel V I P koltuklara sahipler, tamam mı? <laughs> Sonrasında bir daha hakaret eden bir kardeşimiz var. Yine bunlar da bak bu söylediğim
Hakikaten kardeşimiz diyor. Ah ben olacağım orada. Ah.
kişiler e, özel olarak getirildiler. Tamam mı? Hani bu turnuvada normalde belki finale giremeyecek takımlar ki e, zorlanırlar. Hani direkt sallamayayım adamlara giremezsiniz demeyeyim. Zorlanırlar. Belki giremeyecekler finale ama adamları aldılar. Direkt finalde. Hemen e, final ünvanı özel davetli olarak getirdiler. Bu iki adam e, yayında şovmen ya. Yayında şov yapıyorlar. Biz e, biz de özel davetli olarak gelebilirdik bu arada. Ben ne dedim? Dedim ki biz kazıyacağız tırnaklarla, hak edeceğiz, öyle geleceğiz dedim. Hani bizim olayımız buydu. Ama gelmişler hani,
Ya bu MENA turnuvası çok mu önemli bir turnuva?
Galiba öyle. Yani e, aradaki fight'tan dolayı, yani bu bu olaylardan dolayı önemli hale geldi sanırım.
Bilmiyorum yani.
Bu Araplardan dolayı.
Yani o, bu kadar hani olay çıkmasının sebebi ne acaba ya? Bayağı evet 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 çok. Allah Allah Allah.
hani e, sanki turnuva onlara
Abi küçük egonu yiyin, bana Royal Pass al.
Buyurun deneyelim.
Oğlum.
Buyurun deneyelim.
Ya arkadaşlar. Ya bana da bak şş, Allah aşkına ya. Oğlum lütfen ya. Yapmayın şöyle şeyler ya.
özel bize bize e, finalde yayın yasağı getirdiler. Tamam mı? Ya bir chat'e yayıncı ismi falan yazmayın. Şunu al bunu al yazmayın ya. Vallahi bir şey anlatıyorum
Egoyu al diyorlar kesin. Kesin egoyu al. Ben olsam
burada, bir odaklanır mısınız? Kimseyi çekmeyeceğim abi. Ben konuşacağım bugün. Ee, işte dün yaşanan olay, tamam mı?
kesin beni diyorlar.
Biz daha oyunun ortasındayız abi, tamam mı? Ee, çevirenler geliyor. Bizim eski Arap arkadaşlarımız, şu anki Arap arkadaşlarımız geliyorlar abi, diyorlar ki e, size sallıyorlar, size küfür ve hakarette bulundular. Ya bildiğin İngilizce, İngilizce küfür ediyor adam.
Aynen, küfür olayı varmış bayağı.
Adam İngilizce küfür ediyor ve sunucu gülüyor.
Canlı yayında.
Aynen.
Ha sunucu da yarak gül yani şey sunucu da pis adam. Pis de demiyorum. Sunucu da ayıp etti orada, küfür ediyor. Yani adam o hiç de umursamıyor sunucu. <coughs> Sunucununki de ayıp yani ya. Hiç sallamaması çok şaşırıyorum ben yani.
Canlı yayında bunu yapıyor, sunucu gülüyor buna. Tamam mı? Ve bizi destekleyen bir sürü insan var orada. Yani birçok insan var ya. Bizi destekleyen Araplardan da var. Ama kalkıp da yani e, ben hani gözümde büyütmüşüm demek ki. Bak elemeler güzeldi böyle, hani sağlam takımlar var, güzel gidiyoruz
Çok saygısız abi, teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Eyvallah, teşekkür ederim.
falan filan. Onu bunu eledik. E, geliyorsun finale abi, böyle bir rezalet olamaz. Yani e, odaklanma. Ya bak ben bu adamı tanımıyorum. Bak gerçekten yemin ediyorum ben bu adamı
Bilmiyorum aga yani harbiden çok sabırlı adam. Evet, yani bir daha da MENA turnuvasına katılmaz herhalde.
Muhtemelen katılmaz.
Ya gerek yok ya kanka. Tokatlıyorsunuz zaten. Diyeceğim de adamlar nerede yarışacak anasını satayım. Kim rakip bulamıyorlar ki artık kendilerine. Başka. Başka.